Arkadaşlar merhabalar. on ikinci sınıf temel düzey matematik birinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız birlikte. Temel düzey matematik meslek liselerinde, sözel sınıflarında ve dil sınıflarında gösterilen matematik. on ikinci sınıfta olup da temel düzey matematik gören arkadaşlar yazılı çalışması için bu videomuzdan yararlanabilirler. Ayrıca konu eksiğiniz varsa açıklama kısmına bıraktığım bu üniteye dair konu anlatım videomuz da var. Onu izlemenizi öneririm. Çünkü burada normal bir yazılıda karşınıza çıkabilecek on tane soru var ve, bu, ve biz bu on tane soru üzerinden çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Konu eksiğiniz varsa yeterli olmayabilir. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, ve başlayalım. İlk sorumuzla başlıyorum. İlk soruda şu iç kısmı hiç yapmama gerek yok. Neden? Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O yüzden bunu hiç görme, yaz biri. Bölü eksi ikinin beşinci kuvveti diyor. ikinin beşinci kuvveti kaçtır? otuz iki. Ee, ama üst tek, o zaman işaret olduğu gibi kalır. Yani bir bölü eksi otuz iki benim doğru cevabımdır. Eksi bir bölü otuz iki şeklinde yazabilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. üç bölü on sayısının bir bölü dokuzu kaçtır diyor. Şimdi zor bir soru gibi görünüyor olabilir. Aslında sana bir bölü dokuz katını soruyor diyebilirim. Sana desem ki ben dördün iki katı kaçtır? Direkt sekiz dersin. onun iki katı kaçtır? Direkt yirmi dersin. Şimdi sana diyorum ki üç bölü on sayısının bir bölü dokuz katı kaçtır? Ne yapacaksın? Tabii ki çarpacaksın. Yani üç bölü onla sen üç üstü onla sen bir bölü dokuzu çarpacaksın. Bu kadar. Şimdi bunun paydasında hiçbir şey yoksa bir vardır. Payla payı paydayla paydayı çarpıyoruz. Yani üç üstü on bölü dokuz oldu. dokuzu nasıl yazabiliriz? dokuzu ise üçün karesi olarak yazabiliriz. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üsler, bölme işleminde üsler çıkarılır. üç üzeri on eksi ikiden üç üzeri sekiz benim doğru cevabım oldu. Ayrıca arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ee, ben özellikle fark etmişsinizdir. Geçen seneden de dil öğrencilerimiz, sözel öğrencilerimiz var. E, dilcilerin, sözelcilerin, meslek liselerinin oldukça ötelendiğini düşünüyorum ve bu çocuk bu yaşa kadar matematik yapamadıysa bundan sonra da yapılamaz gözüyle bakıyor, bakılıyor. Hatta öğrenci bile kendisine böyle bakıyor. Belki de şu an birçoğunuz sadece şu an matematik yazılısını geçmek niyetiyle bu videoyu izliyorsunuz. Ama şunu belirtmek isterim ki herkes matematik yapabilir. Ee, sizin yapamamanızın sebebi e, muhtemelen şudur. Ortaokulda, ilkokulda e, bir yerlerde siz matematik dersinden geri kalmışsınızdır ve orada geri kaldıktan sonra onun devamını anlamamışsınızdır. Bu kadar basit. Siz o eksik kalan kısmı doldurduğunuzda işte artık matematiği anlayabilir duruma geleceksiniz. Biz buna temel eksikliği diyoruz ve birçoğunuzda zaten temelim yok, matematik temelim yok diyor.
Matematik temeliniz yoksa ben size derim ki şu an on ikinci sınıfsınız ve üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Birçoğunuzun üniversite hayali vardır. Sözel de olsanız, dilci de olsanız matematik yapmak zorunda olduğunuzu biliyorsunuz. Hocam ben diğerinden çok yüksek yapsam matematikten hiç yapmasam ya da matematikten az yapsam ne olur? Matematik her zaman bir avantajdır. Özellikle sözelciler, dilciler e, yapamadığı için matematiği siz yaparsanız bir avantajınız olur. Bir adım önde başlarsınız sınava. Bunun için matematiğe yönelmenizi temenni ediyorum ve istiyorum. Ee, kanalımızda sizin için hazırladığım matematik temel kamp videoları var. Bunları da açıklama kısmına bırakıyorum. Katılda bu videolar. Sadece on videodan oluş-, oluşuyor. Katıla dahil olan arkadaşlara ben, e, bir kitap öneriyorum. Katıl videolarımız ve, e, bir de ders programı yapıyorum. Tabii ki yoğunluğunuza göre değişir. Kimisi üç haftada bitirir, kimisi beş haftada bitirir. Buna göre bir program yapıyoruz ve matematiği kökten hallediyoruz. Bu bilgiyi geçtikten sonra yazı hazırlığımıza devam edelim. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti üssü üç. Şimdi buraya gelmişken üssü, üssü alınırken üslerin çarpıldığı bilgisini hatırlayalım. Ama ben burada üssü, üsleri çarpmayacağım. Sırayla yapacağım üsleri. Önce bir bölü ikinin eksi ikinci kuvvetini alacağım ki eksi ikinci kuvveti demek sayının tersini almaktı. Yani sayıyı biz taklattırıyorduk. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti dediğimizde aslında biz iki bölü birin karesi olarak yazabiliyorduk bunu. Ve böyle yazdım. iki bölü birin karesi. Üssü üç. ikinin karesi. Yani iki bölü bir aslında ikidir. ikinin karesi dörttür. dördün kübü oldu. dördün kübü ise dört çarpı dört çarpı dört olarak yazılır. dört kere dört on altı. on altı kere dört altmış dörttür. Evet. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruma baktığımda üstlerde toplama yapılmış, çıkarma yapılmış. Şimdi üssün üssü alınırken e, çarpılır dedik. E, eğer ki üssü ifadelerde tabanlar aynıysa ve çarpma işlemi varsa, çarpma varsa üsler toplanır dedik. O zaman diyorum ki üsler toplanmışsa ne yapılmıştır? Tabanlar aynıdır ve aslında çarpma yapılmıştır diyoruz. Tersten düşünüyoruz. Yani iki üzeri x artı iki varsa diyorum iki üzeri x çarpı ikinin karesi işlemi yapılmıştır. Bak yap işlemi iki üzeri x artı iki yazıyorsun. Çarpı üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir işlemi varsa bak üç üzeri x eksi bir olur. Bölü dedim altı üzeri x. Şimdi ben iki üzeri x ile üç üzeri x arasında işlem yapacağım. Şu ikisi. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman ne yapıyorum? İşlemi yapıyorum. Yani iki üzeri x çarpı üç üzeri x demek aslında altı üzeri x demektir. Bu şekilde yazıyorum. Şu ifadeyi altı üzeri x şeklinde yazdım. Çarpı ikinin karesi çarpı üç üzeri eksi bir. Payda da ne var? altı üzeri x. Bunlar birbirini götürdü. ikinin karesi dörde eşittir. üç üzeri eksi bir. Payda da hiçbir şey yok. bir var. Eksi demek negatif demek değildir. İşlemin tersini al demektir. O zaman ben buna bir bölü üç derim. dört çarpı bir bölü üçten dört bölü üç olur benim doğru cevabım.
Geldik beşinci sorumuza. üç üzeri x eşittir k'ymış ve bana bir ifade vermiş. Bunun k türünden eşitini istiyor. Yani ben buradan sürekli üç üzeri x'leri yalnız bırakmaya, üç üzeri x'leri çıkarmaya çalışacağım. üç üzeri x artı iki, bak toplama yapılmış. O zaman çarpma var. üç üzeri x çarpı üçün karesi. Bak ne yapılmış? üç üzeri x artı ikidir bu. Artı dedim. dokuz üzeri x'i nasıl yazsak ya diyorsunuz değil mi? Diyorum ki dokuz üçün karesi. O zaman sen bunu dokuzu üçün karesinin x'inci kuvveti olarak yaz. Tamam hocam yine üç üzeri x gelmedi. Gelir gelir. Nasıl gelecek? Şimdi ben sana bir soru soracağım. üç çarpı iki kaçtır? altı dedim. iki çarpı üç kaçtır? altı dedim. Yerlerini değiştirdin ama sonuç değişmedi. O zaman yerlerini işine geldiğine göre değiştirebilirsin. Ne demek istiyorum? Şimdi üstün üstü alınırken üstler çarpılıyor ya. iki ile x'in çarpımı da aynıdır. X ile ikinin çarpımı da aynıdır. Bana üç üzeri x lazım olduğu için ben burayı üç üzeri x'in karesi şeklinde yazabilirim. Hiçbir şey değişmez sonuçta. Artı dedim. üç üzeri x çarpı üçün karesi dedim. Şimdi üç üzeri x gördüğüm yere k yazacağım. üç üzeri x gördüm. Getirdim k yazdım. Çarpı üçün karesi dokuz. Artı üç üzeri x gördüm. K yazdım. K kare. Yani ifadem dokuz k artı k kare oldu. Geldik altıncı sorumuza. iki üzeri x a'ya eşitmiş, üç üzeri x b'ye eşitmiş ve yetmiş iki üzeri x ifadesinin a ve b türünden eşitini istiyor. yetmiş ikiyi asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani ikinin kübü çarpı üçün karesi. iki gördüğüm yere a yazdım. A küp çarpı üç gördüğüm yere b yazdım. B kare. A küp çarpı b karedir bu işlemimin sonucu. Evet, burada ifadem biraz kaymış ama aslında şunu söylemek istiyor. X artı iki üssü iki x eksi altı eşittir bir olduğuna göre x değerlerinin toplamı kaçtır? Üslü ifadelerde sonucun bir çıkması neye bağlıdır? Ne olması gerekir? Diyorum ki birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Bu bir. Eğer ki benim tabanım bir ise sonucum birdir. Ve tabanım ne olursa olsun üst sıfırsa sonuç bire eşittir. O zaman iki yönlü işlem yapacağız. Birincisi tabanımın bir olduğunu düşüneceğim. Yani x artı iki eşittir birdir diyeceğim. Buradan x eşittir eksi bir olur. Yani x eksi bir ise benim sonucum daima birdir. Çünkü tabanım bir oluyor. Bir de üst sıfır ise sonuç daima birdir. Yani iki x eksi altı eşittir sıfır ise iki x eşittir altı, x eşittir üç olur ve bu durumda da üst sıfır olduğu için sonuç bir olur. X değerlerinin toplamını istiyor. X değerlerinin toplamı üç eksi birden ikidir.
Evet, sekizinci sorumuza geldik. Böyle bir ifade vermiş ve bunun sonucu altmış dört olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi aslında iki üzeri üç x eksi altı eşittir altmış dört ya, altmış dört iki üstü kaç diye düşün. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Yani altmış dört iki üzeri altıya eşit. iki üzeri üç x eksi altı. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır diyorum. üç x eksi altı eşittir altıdır. Eksi altıya artı altı olarak karşıya attık. üç x eşittir on ikiden x eşittir dörttür. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. üç üzeri on yedi, üç üzeri on beş ve üç üzeri on dört var. Şimdi ben burada işlemimi kolay, kolaylaştırmak için her ikisini üç üzeri on dörde yaklaştıralım. üç üzeri on yediyi ben üçün kübü çarpı üç üzeri on dört şeklinde yazabilirim. Bak işlemi yap, üç üzeri on yedi geliyor. Eksi üç çarpı üç üzeri on dört de üç üzeri on beş eşittir. Bölü iki çarpı üç üzeri on dört oldu. Şimdi ben yukarıya üç üzeri on dört ortak parantezine alalım. üç üzeri on dört. üç üzeri on dört ortak parantezinde buradan üçün kübü geldi. Eksi buradan ise üç geldi. Bölü payda da iki çarpı üç üzeri on dört var. üç üzeri on dörtler birbirini götürdü. üçün kübü yirmi yedidir. Eksi üç bölü iki. yirmi yedi eksi üç yirmi dört bölü iki on iki olur. Geldik onuncu ve son sorumuza. iki üzeri elli artı iki üzeri elli artı iki üzeri elli şeklinde dört tane iki üzeri elliyi toplamış. Aslına bakarsanız ne yapmış biliyor musunuz? Elmaları toplamış. dört tane elmayı toplamış. O zaman ben diyorum ki burası dört çarpı iki üzeri ellidir. Çünkü iki üzeri elliden dört tane var. Bölü payda da ne var? iki üzeri kırk. iki tane. iki çarpı iki üzeri kırktır. Bu böyle mi kalacak? Hayır, böyle kalmayacak. Mesela dördü ikinin karesi şeklinde yazabilirsin. ikinin karesi çarpı iki üzeri ellidir. Bölü payda iki çarpı zaten iki üzeri kırk. Bak çarpma işlemi var. Tabanlar aynı, üstler toplanır, eşittir. iki üzeri elli iki üstten geldi payda. Paydadan ne geldi? iki üzeri. Burada hiçbir şey yoksa bir vardır. kırk bir. Bakın şimdi tabanlar aynı ve bölme işlemi var. Yani ne yapıyoruz işlemimizi? iki üzeri elli iki eksi kırk bir oluyor. Eşittir iki üzeri on bir benim doğru cevabım diyebiliriz. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın.